Sen bunu...
Ben bunu saymıyorum. Siz benim nereye sakladığıma baktınız.
Ben bakmadım, görmedim ki.
Görmedin mi?
Yok da sürdü ya.
Ben de görmedim.
Sen zaten biraz zor buldun. Sen hemen buldun. Verin bana, bir daha saklayacağım. Ver. Sen de ver. Çocuklar, ben şimdi bu abur cuburları saklayacağım. Kertenkele çocukla kedi çocuk gelecek. Bunu bulacaklar. Bunu da bu çadırın içine koyalım, tamam mı? Kertenkele çocuk ve kedi çocuk. Gelebilirsiniz. Ya baktınız değil mi nereye sakladığıma?
Ben bakmadım.
Hile yaptınız. Kabul etmiyorum.
Hayır teyze.
Ama nereye hemen geldin oradan buldun. Gördün değil mi nereye sakladığımı?
Hayır.
Bak kertenkele nereye sakladığımı görmedi. Biraz bulması uzun sürdü. Kertenkelenin maskesi çıkmış. Dur düzeltelim anneciğim. Bakmayacaksınız, tamam mı?
Ama
Şimdi çok zor bir yere.
biz yatak odasındayız.
Bakma. Sen bakıyorsun kedi çocuk, bakma.
Biz yatak odasındayız.
Tamam gidin.
Ben burada geziyorum.
Gitsinler de öyle saklayayım. Şimdi bunlar kesin bakıyorlardır. Bakmayın. Bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini de şunun arkasına koyalım. Hiç bulamazlar. Tamam, gelebilirsiniz.
Nerede?
Şimdi bul bakalım. Hadi nasıl buluyorsun? Şimdi bulun bakalım.
Süper kedi hızı. Çok zor bir yere saklanmış.
Evet, çok zor bir yere sakladım. Biraz yaklaştın. Kedi çocuk biraz yaklaştın. Hayır, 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 hayır. Orası değil, orası değil. Boşuna girme. Biraz yaklaştınız, biraz yaklaştınız.
Geldim, geldim.
Evet, kertenkele çocuk buldu. Kedi çocuk sen de birazcık yaklaştın. Hayır, oralarda değil. Oralarda değil. Bulamıyorsun. Ha, gördün mü?
Geldim.
Nasıl buldun? Süper güçlü kedi hızıyla mı?
Evet.
Söyle bakayım bir kere.
Süper kedi hızı.
<laughs>
Süper kertenkele gidiyor.
Hoppa, kaza oldu. Dikkat edin. İyi misiniz?
Oy, ben iyiyim. Ben şey değilim.
Süper kahramanlar, iyi misiniz?
Benim kuyruğum var.
<laughs> Tamam hadi.
Benim gözüm var.
Hadi biraz tamam. Hadi biraz oturun dinlenin bakalım süper kahramanlar.
Teyze.
Efendim. <laughs> Çok tatlı bir kedi çocuk bu ya.
Teyze durdu.